Epifiz beziniz kafanızın içinde adeta bir radyo alıcısıdır. Araştırmacılar bu bezin piezoelektrikle titreşen kalsit kristalleriyle dolu olduğunu keşfettiler. Bu özellik kuvars kristallerinin radyo ve saatlere güç vermesini sağlar. Başka bir deyişle beyninizde yerleşik bir anten vardır. Bu yüzden kadim gelenekler ona üçüncü göz, sezgilere, rüyalara ve daha yüksek bilinç hallerine açılan kapı, arzularınızı tezahür ettirmek için hayati önem taşıyan unsurlar derlerdi. Bu gece yatmadan önce alnınızın ortasına odaklan ve fısılda. İçsel görüşümü aç. Uykuya dalarken yükselen imgeleri ve içgörüleri fark et. Bunu kaydet ve yorum yap. Eğer
Üçüncü gözünüzü aktive etmek istiyorsanız yorumlara kalp bırakın.